Kakalita aleykümselam, hoş geldin. Elon Wolf selamlar. Bence Blizz oyunu bitirmeye yaklaşırken tüm klasları hikaye olarak sona erdirecek. Ya ölecekler falan ya dağılacaklar. Şaman benim dediğim gibi olabilir ya da Ashbringer'ı bizden alıp corrupt yapılması gibi. Yani şu an altın yumurtlayan kazı kesmeyeceklerdir. Dolayısıyla oyunu bitirme gibi bir düşünceleri olduğunu en azından şu an çok öngörmüyorum, zannetmiyorum. Ama öyle bir şey olursa tabii güzel bir finali olması lazım yani. Bir gün biter diyorsunuz ha. Her güzel şey gibi. Şimdi Rinkuishi'nin özel isteği vardı. Abi ne olur postana bak diye. Hemen bakalım. Oo. Abi bana kitap okumayı sevdirdin önce. D&R'dan aldığım WoW kitaplarıyla başladım. Şimdi değişik kitaplar okumaya devam ediyorum. Umarım bu parayı kabul edersin. İleride pot paran olur abi demiş. Yani çok yüksek bir meblağ ya Nüktak. Çok teşekkür ederim ama yani seni kırmayayım. Kullanmadan kasmaya gayret edeceğim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Şimdi artık şu Innkeeper'a burayı evimiz yapalım. Ta Undercity'ye gitmeyelim yani. Anasının nikahı gibi yol. Şuradaki kuşçuyu da öğrenelim. Sonra görevlerimizi almaya başlayalım. Arkadaşlar burası Swamp of Sorrows. Aslında Warcraft oyununun başlangıç yerlerinden biri neredeyse. Abi oyun müziği versen hafif arkadan hoş olur sanki. Gelmiyor mu? Vermiş durumdayım. Ya ben duyuyorum ama sound biraz daha açayım. Geliyor mu şimdi? İstemem yan cebime koy hesabı. Yok be. <laughs> Gerçekten istemiyorum ya.
Para zamandır, vakit nakittir şaman ve benim ikisinden de fazlasıyla var diyor. Oha, adamın üzeri üstü başı ne güzel öyle. Trade Baron Silver Snap bu arada bu. Senin için ne yapabilirim?
Keep it real.
Biliyorsun buralarda bazı problemlerim var. Bu arada müziğin sesi bana çok yüksek gelmeye başladı.
Have a good one.
Ben bağırmak zorunda hissediyorum kendimi. O yüzden şunu şöyle biraz kısacağım.
Time is money, friend.
Burada senin yardımcı olabileceğin bir problemim var diyor. İşte gördüğün gibi bazı silahların dağıtımı ve burada Bogpaddle'da bazı eğlence şeylerini canlı tutmaya çalışıyorum. Fakat bazı makrura şeyleri var buranın hemen kuzeyindeki sularda. Onlar benim düzenlemeye çalıştığım vahşi sahil partilerine kibarca geri çeviriyorlar, ele almıyorlar. Şaka bir yana bu dev ıstakozlardan ötürü benim gelir kaynağımın, bir sonraki gelir kaynağımın itilmesini istemiyorum. Onlardan bazılarının kuyruğunu bana getir ve biz bu karı, problemi bir kâra dönüştürelim diyor.
Be good.
Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, goblinler para için yaşayan bir şey. Goblinler karteller tarafından yönetiliyor ve eskiden bu goblinler arasında bir savaş varken o savaş fiziksel savaştan çok ekonomik bir savaşa dönmüş durumda.
Be good.
Ve o ekonomik savaşta da şu an en güçlü olan şey Bilgewater karteli, Trade Prince Gallywix tarafından yönetilen ve şu an tüm diğer kartellere, Goblin kartellerini onlar hükmediyorlar. Yani Horde adına onlar söz sahibi. Ekonomik anlamda daha zengin oldukları için. Dolayısıyla bu oyunda nerede bir Goblin görseniz bilin ki para peşindedir. Bu abimiz de diyor ki ben burada diyor çılgın, şurada gördüğünüz gibi <laughs> sahil partileri yapıyorum diyor. Bunlar da oynuyorlar. Fakat diyor etrafta diyor çok fazla diyor ıstakoz falan var diyor. Bu sahil partileri çok istediğimiz gibi geçmiyor diyor.
See ya.
Neyin var ahbap? Biz şu an çok spontane bir sahil partisi düzenliyoruz. Beach parti düzenliyoruz. Tam ortasındayız diyor. Ve çok kötü bir şey oldu ahbap diyor. Gene dude dedi. Silver Snap Ice vardı bir kasa. Baron'un kendi içeceği.
Fakat Silt Crawler'ları onları çaldılar bu etraftaki. Ben bu şeylerin etraftaki bunları çalanların bunları hiç içtiklerini görmedim. Fakat hemen aldılar ve suya gittiler sahilden aşağıya. Bize de böyle iyi bir kahraman gerekiyor. Bu içecekleri yeniden almak için. Sana bir an bakar dedi. Yani bu sensin. Brah.
Keep it real.
Kardeşim diyor. E iyi. Görevler basit. Makrura öldür. Kuyruklarını topla. Aa, benden aldı. Ben bu arada suda yürüyebiliyordum değil mi? Ha. Şamansak şamanlığımızı bilelim ya. Bu adam bize şey bırakmayacak belli oldu. Ah, şurada bir tane var. Ben de Lightning Bolt atayım değil mi? Hiç kullanmıyorum Lightning Bolt'u. Bunların tabi drop rate'leri biraz düşüktü. O balığı çekmeye de bilirdim ya. Bu bir şey düşünmeyecek. İyi. İki tane yakaladık bile. Dante hoş geldin. Geç mi kaldım ya? Çok değil. <laughs> Şu Silt Crawler'lar da içecek çalmışlardı. O 10 tane lazımmış bunlardan. İyi, biz bir süre bu suyun içerisindeyiz yani. Buradan bunu anlıyoruz.
Müzik kısmını açınca geldi. Şimdi oldu. Klasların ilk ortaya çıkmaya başladığı zamanlar acayip olurdu. Yani insanlar biraz o şeyden de bıktılar ya. Geçmişe gitme olaylarından falan biraz gına geldi yani millete. Alternatif timeline'lardan falan. Druid işini bitirmiş galiba. Ortalıklarda gözükmüyor. Horizon Zero Dawn'dan geliyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Spoiler yemediyseniz oynayın ya da izleyin. Güzel oyun hakikaten. Yani ben de Horizon Zero Dawn'la Gis'te falan orada şeyleri falan vardı. Demolarını falan oynatıyorlardı hep. Hani şeylerini falan gördüm. Fikir de değişik. Oynanabilirliği falan da iyi duruyor. Ya güzel oyunlar var arkadaşlar. Oynanmayı bekleyen. Ama günler 24 saat. Yapabileceğimiz bir şey yok. Arkadaş ya. Bu ne kadar kötü bir şeye denk geldik. Öldüre öldüre level 56 olacağız sanırım. İyi, en azından düşürüyor da. Aa, Rare var şurada. O Rare'ı kimse görmeden bizi öldürsek ne kadar güzel olur.
Bu kıyı boyunca bir aşağı bir yukarı geliyordu ama gelmedi geri. Biri öldürdü mü acaba? Neyse. Tekrardan görevlerimizi vermeye gidelim. Raikiri hoş geldin. İyi yayınlar demişsin. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Yo.
Yo. Steam Weedle Kartel'e nazaran diyor. Bog Pedal'a hoş geldin. <laughs> Ha, Steam Weedle Kartel'in bir üyesiymiş bunlar da. Bizler burayı hem bir beachfront resort yapmak, yani bir tatil beldesi gibi, hem de Eastern Kingdoms'ın ordu derecesindeki silahlarının ambarı yapma gibi bir şeyi varmış adamın, yani her iki yönden de çalacaklarmış. Siz burada, buranın güneyinde bir savaş var Horde Alliance arasında diyor. Fakat bu duvarlar arasında sadece eğlence ve oyun olacak. O zaman yükünü boşalt, biraz içki falan al ve beladan uzak dur. Yoksa ben senin kafatasına nötral bölgenin ne olduğunu anlatacak bir şey, bir iki delik açarım diyor yani. <laughs> Aldım mı kuyrukları? Aldım. Al bakalım. İşte şimdi görebiliyorum. Ünlü Buckpedal Lobster Poppers. Denizden taze çıktı. Adam onları da satacak herhalde. Yardım için çok teşekkür ederim dedi. İyi.
Keep it real.
En azından XP'mizi verdi. Şimdi iki tane daha görev veriyor. Neymiş? Mostly Harmless. Benim için yapabileceğim bir iyilik daha var. Buraya gelirken bazı mayınlar vardı. Bir kutu. Beauty Bay'den bir önceki gün buraya gelmesi gerekiyordu. Fakat birileri onu çaldı. Gecenin karanlığında. Çalan her kimse biraz sakar olmalı. Çünkü buranın doğusundaki bataklığa her tarafa o mayınları düşürdü. Hiçbir goblin bu kadar sakar olamaz. Oraya gidip o mayınları benim için toplamanı istiyorum. Onlar gerçekten oldukça güvenli ve şu an kurulu değildir. Her biri hı hı diyor.
Have a good one.
Çok inandırıcı gelmedin ama Bu Stagalbog buranın hemen doğusunda bayağı bir şey kaynıyor. Timsah kaynıyor. Kaynıyor dedi. Beni duydun mu? Duydum. Düşünebildiğin, hayal edebildiğin her türden timsahı burada sattım. Timsah işte postu, dişi, kuyruğu, dili, gözü, sen adını sen koy diyor. Yani demek istediğim artık bunlar satmıyor. Ama çok fazla sayıda olmaya başladılar. Bizim de stoklarımızın üzerindeyiz ve talep az diyor. Resmen ekonomi dersi verdi yani. Ve bunlar benim için herhangi bir kullanımı yok artık. Ve benim buradaki şeylerimi yiyorlar, misafirlerimi yiyorlar. Ben bunları öldürmeni istiyorum ve bana bir iyilik yap. I'll be here negotiating things with your people. Ben de senin insanlarına bazı şeylerin pazarlığına girişirim diyor. İyi, yapalım. Şu adamların da içkilerini verelim. Partileri devam etsin bunların.
Interesting.
Aldım mı malları? Bro dedi. Aa, işte bizim güzel Silver Snap Ice'ımız. Sana ne kadar teşekkür etsem az. Bu yapmış olduğun tamamen spontane kahramanlık şeyi için diyor. Ah hadi benim bir teşekkür borcum olarak sen de kendi bir şey alabilirsin. Tüm arkadaşlarına bunun ne kadar güzel olduğunu da anlatmayı unutma dedi.
Glad I could help.
İyi, anlatırız. Şimdi bu şişe açacağı Silver Snap Bottle Opener bildiğin benim elimdeki şeylerden daha iyi. Şu Militia Hatchet'tan daha iyi yani. Ben bunu takarım. Bayağı da güzelmiş balta. Şu evin içinde bir görev var. Bu nedir? Pia Fishfillet, Chef de Cuisine. Bu da Nusret. <laughs> Hey sen evet. Trade Baron'dan güzel sözler aldın mı? Bana yardım et diyor. O makrura kuyruklarını alan sensin sanırım. O senin aldığını duydum. Onlar harika fakat iyi bir bataklık yemeği için güzel değil. Benim drumsticklere ihtiyacım var diyor. Burada deve kuşları var. Sorrowmurk'ün hemen dışında. En büyük bu but herhalde drumstick dediği. Onlardan bul bana diyor. Ha baget baget ya drumstick. <laughs> Şey budu yani.
Pandaria fragmanındaki elemanlar. Ha. Şimdi bunları yapalım. Şundan bacaklarından toplayacağız bunun. Etrafta gördüğümüz mayınları toplamaya çalışacağız. Patlamazlarsa. Tamamen güvenli alabilirsin eline dedi ama ışıkları yanıp yanıp sönüyor yani.
It's too far away.
Evet, şimdi Swamp Strider. Şunların butlarını almaya devam ediyoruz. Ha, bir de şey öldürecektik. Timsahları öldürecektik. Şu bulduğumuz şeyleri de, mayınları da toplayalım. Of, patladı bu. Patlamaz dediler, patladı. Tamam. Swamp Strider bitti ama mayınlar bitmedi. Ve şu Saromos'ları toplayalım. Bayağı bir XP verir bu. 1.1750 XP verdi. Yani 10 tane toplasan bir quest eder.
Şimdi size biraz Swamp of Sorrows'la ilgili bir şeyler anlatayım. Burası eskiden olduğu gibi, yani bugünümüze kadar böyle bir bataklık olarak geldi. Zaten Black Morass denilen yerler de Swamp of Sorrows'la, buralarla aynı yerler. Yani Blasted Lands'in bir şeyi, devamı. Burada birinci savaş sonrasında, birinci savaş öncesinde orklar ilk portaldan geçtikten sonra kendilerine mesken edindikleri ilk yerleşim yeri Azeroth'ta. Draenor'dan gelerek geliyorlar ve Stoneheart şurası ilk yerleşim yeri ve yanılmıyorsam Orgrim Doomhammer tarafından kuruluyor burası. Ve buradan şeye kadar giden yol, Stormwind'e kadar giden yol üzerinde de işte çeşitli savaşlar falan görmüş durumda. Orklarla insanlar birbirine karşı. Yani buralar aslında her ne kadar oyuncular için çok gelinen bir yer olmasa bile tarih açısından zengin yerler. Abi Mannoroth'un cesedi Outland'de mi? Mannoroth'un cesedi Outland'de değil. Düşünüyorum. Şimdi Mannoroth'un öldürüldüğü yer Kalimdor'da. Nereydi? Ashenvale'de şurada öldürülüyor. Yani kemikleri burada olması lazım. Hatta Grommash Hellscream'in mezarı da orada.
Nerede timsahlar? Bitirdik mi timsahları? Kalmadı mı? Koskoca bataklıkta. Evet. Şuradan bir iki tane daha bitki toplayalım. Çünkü Outland'e falan geçtiğimizde artık bitkilerden, gerçi gene toplayabiliyoruz ama bazı bitkileri toplayamıyor durumda olacağız. Bizden şey isteyecek. Herbalizm level'ı isteyecek. 187 olmuşuz şu an herbalizmde. O da bizi yarı yolda bırakır.
Hey, how you doing?
Evet, getirdim. Sorduğum şeyleri getirdim mi diyor. Ah, sana söyledim değil mi? Tamamen güvenliydi. Evet, yani kaç kere patladım. Onların bazılarını senin arkadaşlarına da götüreceğim Exotar. Tabii uygun bir fiyata diyor. Hala satma peşinde ya. Oo, yalnız bu shoulder'lar güzelmiş.
Keep it real.
Bunu giyeriz. Hatta aklımızdayken giyelim. Timsahları öldürdüm mü? Aa, güzel. Benim aklımdan bir sürü yükümü aldın diyor. Şimdi artık Marshtide ve Stoneheart'taki elemanlar için güzel işler düşünebilirim. Şimdi burada biliyorsunuz Stoneheart ve Marshtide mıydı? O ikisi insanlarla orkların birbirlerine girdiği yerler. Orada bir savaş var. Biz de o savaşın içerisine katılacağız. Buradaki Trade Baron Silversnap'te her iki tarafa da silah sağlayabilmek için falan. Çünkü Steamwheedle Cartel hani Horde'a bir bağlılık göstermiyor. Nötral bir yapı bu kartel. O yüzden hani çok fazla şey yapmıyor. Her ikisine de destek vermiyor. Ama nötral olduktan sonra bunu da fırsata çevirmiş. Her ikisine de mal satmayı planlıyorlar. Evet Exodar. Anlamaya başladın yavaş yavaş. Sen benim sırtımı kaşıyacaksın. Ben seninkine. Ama daha çok sen benimkini senin tüm ordunla kaşıyacaksın.
Çok mu komplike oldu diyor. Çeviremedim bile. Hakikaten öyle oldu. Demek istediğim şu ki çok fazla kaşınacak sırt var. O yüzden benim sırtımı birkaç kere senden kaşımanı rica edeceğim. O mayınları kim çaldıysa bizim kuzey taraftaki arkadaşlarımızı, çocuklarımızı da vurmuştur. Bizim hemen buranın şeydeki güneydoğusundaki kampa git. Orada çılgınları var. Oraya gittiğinde o seni gerekli bilgiyle donatacaktır diyor. Evet, şu şeye de, aşçıya da
Time is money, friend.
butlarını verelim, bagetlerini. İşte tam istediğim şeydi bu dedi.
Glad I could help.
İyi, güzel. Herkes memnun mu aldıklarından? Süper o zaman. Bize bir şey demek düşmez. O zaman arkadaşlar bugünlük bu yayınımız bu kadar olsun. Hazır şeyde inde görmüşken.
Keep it real.